Hastamız 27 yaşında, yurt dışında yaşıyor. Hikayesini bir kısaca özet yapmak istiyorum. 13 yaşında yurt dışında ortodonti tedavisi başlanıyor. Bu gördüğünüz gibi ön dişler çok öndeymiş o zaman da ve yaklaşık bir 4 yıllık bir tedavi, tel tedavisinden sonra bu dişler geriye alınıyor. Yani güzel olduğunu söylüyor hastamız 17 yaşında. Ondan sonra içten bir sabitleyici tel ya da plak takılmamış ve yaklaşık 2 yıl sonra aynı eski haline geri döndü diyor. Artık bu hafıza kodu mu dersiniz, ne dersiniz, yani vücut yine eski haline bazen böyle döndürebiliyor. Yani evet, bu konum aynı orijinal 3 yaşındaki gibi haline gelmiş. Ve daha sonra diyor hastamız çürüklerim arttı. Yani kanal tedavileri de işte hekim arkadaş yapmış yurt dışında. Yani ama çürükler de daha bir arttığını söylüyor. Şimdi bakıyorsun, görünce de şaşırmayın. Yani bu hasta bakımsızlıktan da olmamış. Yani onu da söyleyeyim. Yani çürükleri, kökleri çok var. Yani dişlerini de düzenli fırçalayan bir hastamız. Açalım. Bakın şurada bir kök var. Neredeyse gözükmüyor. Hani köpek dişi gömük. Ama bir onu bir ortaya çıkarmaya çalışacağım. Bu aslında onu göstermeye çalışayım. Şurada bir kökü var. Bir dakika. İyice ağzınızı açabiliriz. Evet, böyle güzel. Hadi şununla göstermeye çalışayım. Evet, arkada bir kökü var. Şuradan, evet, şimdi böyle gözüktü. Burada küçük bir kök var. Bunu da çekmeyi düşünüyorum. Burada minik bir kök var. Altlarda da hep kök kalmış. Yani 27 yaşındaki bir insana göre evet bayağı bir hastamız sıkıntı yaşıyor, üzülüyor. Ben moral de verdim ona. Buradaki diş sallanıyor. Şu iki kök çekilecek. Yani şöyle şuradaki sallanan kök çekilecek de bak bu sallanıyor. Bu diğerlerini çiviyle, pivot çivisiyle yine tutmaya çalışacağım. Bunlara yine pivot çivisi koyacağım. Sadece şuradaki küçük kök çekilecek. Planlamada şöyle. Biz hastamızın bütçesine göre de öyle ayarladık. Üst ön altı dişi zirkonyum yapacağız ilk planda. Üstte arka dişi 3'e zirkonyum köprü planladık. Buraya tek üye pivot çivisi koyup şu tek kökü kurtarmaya çalışacağız. 3 tane kökü var. Oraya önce çivilerini yerleştireceğiz. Dolgu yapacağız. Onun üzerine zirkonyum kaplama düşündük. En arkadaki diş 20 yaş dişinin çürümüş. Onu dolgu yapacağız. Mutlaka tabii taş temizliği yapacağız. Kapatalım. Yani planlama böyle, bak yandan çok belli nasıl önde oldu. Yani bunu da kesimle öne almaya çalışacağım. Mümkün olduğunca dikkatli, yani sadece ön dişi keserek. Yani buna dikkat ediyorum. Yani dişlerin köklerinin açısını değiştirmeden yani uç kısımda halletmeye çalışıyorum yani. Hastanın alışkın olduğu sistemi bozmadan bu ön dişleri aşındırıp sadece üst önleri biraz daha içeri almaya çalışacağım.
Evet, görevimiz tehlike ama inşallah başaracağız. <laughs> Evet, size tedavi aşamalarını da çekmek istedim. Kesimle nasıl dişleri geriye alıyoruz onu göstermek istiyorum. Bu çok az kesilmiş, bu tam kesilmiş diş. Dişlerin hem canlılığını korumaya çalıştık hem de bu açılarını ciddi geriye almaya çalışıyorum. Sadece ön tarafı kestik. İç kısmını hiç kesmedim madde kaybı olmasın diye. Hani belli bir kalınlığı olması gerek. Sadece ön tarafı aşındırdım. Sinirlere yaklaştık. Bak burada sinir açıldı, hatta kırmızı kırmızı gözüküyor. Kalsiyum hidroksitle de kapattım orayı. Bunu daha keseceğim. Ama şu anda bile yani dudak kapanışı falan bayağı rahatladı aslında. Yandan da belli oluyor zaten. Evet, hastamızın dişlerini kestik. Sinirlerini koruduk da biraz geriye almak için epey bir kesmek zorunda kaldım. Burada sinirler açığa çıkan yerleri kalsiyum hidroksitle kapattım. Bak normal arka dişlerinizdeysin. Yani kapatırken normal kapatın. Heh, evet bak. Yani bu kadar alabildik bayağı. Bitince ama hoş oldu, hoş duruyor. Buradaki çekilen yere de ilaç koymuştuk. Bu taraftaki dişleri de kestik, onları takacağız. Burada bir kök kökü vardı. Oraya çivilerle düzelttim, dolgu yaptım. Şurası. Pivot çivilerle tamamen kökü restore ettim diyeyim yani. Çivili dişim. <laughs> Onun üzerine tek diş kaplama yapacağım. Buradaki kökleri de birazdan pivot çivili dolgu yapacağım bunlara. Kapatalım, bitince de çekeriz. Şöyle yandan da çekeyim. Evet. Evet, tedavimizi bitirdik. Üst dişleri bayağı geriye almayı başardım. Hastamın 3 değişik kapanışı vardı. İyice geriye de alabiliyor. Bir tık öne alabiliyor. Daha da tabii öne alabiliyordu. Ben dedim ki sizin bir sabitleyeyim kapanışınızı. Rahat olduğunuz pozisyonda, hani engelle değil de onun bir tık önünde. Çünkü o kadar alt çene bu kadar geride olması da hani bana normal gelmedi. Bu pozisyonda çok rahatım hocam dedi. Ben de burada hafif bir fiber dolguyla kapanışını ayarladım. Zaten bu dişleri keserken çok dikkatli kesmiştim. Bayağı da geri aldı. Açıları bile hani içeri doğru, hani o kadar malzeme koydurtmadım teknisyenime. Sağ olsun, o da güzel yaptı. Burada da pivot çivili köklerini koyarak hani düzelttim. Bak açalım. Bak şurada iki tane kök vardı. Buraya işte pivot çivisi yerleştirdim önce. Sonra fiber sıktım. Yan dişleri de yapıştırdım hani güçlü bir destek olsun diye. Yani burada hiç gülerken hiç diş gözükmüyordu. Bak kapatınca bayağı bir doldu. Yani diş oldu. Zaten en arkadaki dişi de öyle çivilerle kurtarmıştım. Şöyle açalım, bak burada porselen yapmıştım. Çok geride de bu, evet. Burası tamamen çivili bir diş diyeyim. Ama onu tabii sakız falan yedirttirmeyeceğim. Biraz dikkatli yemek lazım. Burada da 3'ye köprüsünü yaptım. Burada 6'ya zirkonyum yaptık.
Buraya da iki diş çalıştık. Bu şekilde bitirdik. Kapatalım. Ha, bir de şöyle göstereyim bak. Bak nasıl dudak ilişkileri düzeldi bak. Bayağı fark etti bak. Açıl, şimdi gülümseyelim. Normal gülümseyelim bak. Çok fark etti. Evet, hastam da mutlu oldu. Hatta diyor ki çocuğuma sizin isminizi vereceğim hocam dedi. O kadar sevdi beni. <laughs> Sağ olsun.